Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. İlkay Gündoğan, Manchester City'den ayrıldıktan sonra Galatasaray'da sert bir hamle yaptı. Manchester City'nin eski orta saha oyuncusu İlkay Gündoğan, kariyerine Galatasaray'da adeta fırtına gibi başladı ve sarı kırmızılı taraftarların büyük ilgisini çekti. Alman Yıldız, geçen sezon oynadığı maç sayısı sayesinde sözleşmesini bir yıl uzatma opsiyonunu tetiklemiş olmasına rağmen bu sezon Etihad'da kalmak istiyordu. Ancak Pep Guardiola kadroyu küçültmek isteyince Gündoğan City'nin ilk 3 maçında bir dakika bile süre alamadı ve Eylül başında soluğu Galatasaray'da aldı. Galatasaray'da hemen uyum sağlayan Gündoğan, Okan Buruk'un vazgeçilmez oyuncularından biri haline geldi. İstanbul'da geçirdiği kısa sürede dikkat çeken performansıyla öne çıkan Gündoğan, oynadığı 7 maçın 6'sında ilk 11'de sahadaydı ve kalan maçta yedekten oyuna girdi. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'u yendikleri kritik maçta da sahadaydı ve Ocak ayında Etihad'da eski kulübüne karşı oynayacak. Bu hem Gündoğan hem de Galatasaray için büyük bir sınav olacak. Ancak Gündoğan'ın etkisi sadece sahayla sınırlı değil. Alman basını Bild'in haberine göre 34 yaşındaki oyuncu Galatasaray kantininde Nutella kavanozu görünce büyük bir şaşkınlık yaşamış ve bunun hemen atılmasını istemiş. Yıllardır şekeri hayatından tamamen çıkartan Gündoğan, saat 20'den sonra hiçbir şey yemiyor. Böylece kendisini en yüksek seviyede tutuyor ve uzun yıllar sahada kalmayı hedefliyor. Geçen sezon sakatlık krizine rağmen Guardiola'nın en çok güvendiği oyunculardan biri olan Gündoğan, yaz aylarında hala uzun yıllar daha oynamaya hazır olduğunu ifade etmişti. City'den ayrılırken Manchester Evening News'e açık bir mektup yazan Gündoğan, taraftarlara destekleri için teşekkür etti ve kulübün sözleşmesini karşılıklı feshederek Galatasaray'a sorunsuz bir şekilde geçmesine izin verdiğini belirtti. Gündoğan mektubunda şunları söyledi. Manchester'dan bu son adımı atmak çok zor ama kulübün yeni bir döneme girmek istemesine tamamen saygı duyuyorum. Öte yandan hala çok iyi hissediyorum ve mümkün olduğunca çok maç oynamaya hazırım. Bu yüzden yeni bir maceraya atılmaya karar verdim. Tekrar bir Şampiyonlar Ligi kulübü için oynama şansı buluyorum. Ama sıradan bir kulüp değil. Çocukluğumdan beri en sevdiğim kulüp için. Bu benim için kariyerimde çok özel bir adım.
Manchester City her zaman inanılmaz bir profesyonellik ve hırsla hareket etti ve bana yıllar boyunca gösterdikleri destek için minnettarım. Hatta şimdi bile centilmen anlaşmamıza sadık kalarak ayrılığımı sorunsuz hale getirdiler. Günümüzde futbolda bu kolay bir durum değil. Geriye baktığımda burada geçirdiğim zaman çoğunlukla sevinç, başarı ve unutulmaz anlarla dolu. Birlikte ömür boyu hatırlayacağım şeyler başardık ve bu yolculukta rol oynadığım için her zaman gurur duyacağım. Galatasaray'da da bu başarıları sürdürmek için sabırsızlanıyorum. İstanbul'daki yeni hayatına hızlı bir başlangıç yapan Gündoğan, hem sahadaki performansı hem de disipliniyle takım arkadaşlarına örnek olurken taraftarların da gönlünü kazanmayı başardı. Galatasaray, yeni sezon öncesi bu transferle büyük bir güç kazanmış gibi görünüyor. Ve İlkay Gündoğan sarı kırmızılı formayla unutulmaz anlara imza atmaya hazır. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray Darwin Nunez'i radarına aldı mı? Türk futbolu önümüzdeki transfer döneminde adeta bir bomba haberle çalkalanabilir. Son dedikodular ve sosyal medyada hızla yayılan bilgiler Galatasaray'ın forvet hattına büyük bir takviye yapmak için harekete geçebileceğini gösteriyor. Konu gündemdeki isim ise Uruguaylı yıldız Darwin Nunez. Taraftarlar böyle bir transferin gerçekleşmesi halinde takımın hücum hattında büyük bir güç kazanacağını düşünüyor. Şu anda Al Hilal forması giyen Nunez, Avrupa futbolunda gösterdiği performansla adından sıkça söz ettirmişti. Benfica ve İngiltere'deki kısa ama etkili performansının ardından Suudi Arabistan'a transfer olan oyuncunun Orta Doğu'daki yaşam ve futbol şartlarından tam olarak memnun olmadığı iddia ediliyor. Özellikle rekabet düzeyinin düşük olması ve büyük organizasyonlarda bulunamamak, Nunez'in motivasyonunu etkileyen faktörler arasında gösteriliyor. Kaynaklara göre Nunez, rekabetin yüksek olduğu liglerde yeniden boy göstermek ve büyük organizasyonlarda yer almak istiyor. Bu durum, Galatasaray gibi tarihi ve prestijli bir kulübün cazibesini artıran önemli bir faktör olarak öne çıkıyor. Türk kulüplerinde yer almak, özellikle Şampiyonlar Ligi sahnelerinde mücadele etme şansı, oyuncu için oldukça çekici olabilir. Galatasaray'ın şanlı geçmişi ve taraftar desteği herhangi bir futbolcunun transfer kararında büyük rol oynayabiliyor. Nunez için böyle bir ortam hem sportif hem de prestij açısından oldukça cazip görünüyor.
Özellikle takımın lider oyuncularından biri olma ve sahada fark yaratma fırsatı oyuncunun kararını etkileyebilecek unsurlar arasında gösteriliyor. Gazeteci çevrelerinde başlayan spekülasyonlar kulüp yönetiminin bu yönde bir hamle yapabileceği söylentileriyle güçlendi. Direktörlerin gelecek sezon için yüksek profilli bir forvet arayışında oldukları konuşuluyor ve Nunez ismi bu kapsamda öne çıkıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray hem Süper Lig'de hem de Avrupa sahnesinde ciddi bir mesaj vermiş olacak. Maddi boyutu oldukça yüksek olan bir transferden söz ediyoruz. İddialara göre Galatasaray bu operasyonu hayata geçirebilmek için finansal ortaklar veya yatırımcılarla görüşmeler yapmayı değerlendiriyor. Kulüp cephesinden henüz resmi bir açıklama gelmemiş olsa da yönetim kulislerinde bu konunun ciddi şekilde konuşulduğu belirtiliyor. Nunez'in potansiyel transferi taraftarlar arasında da büyük heyecan uyandırmış durumda. Sosyal medyada ve taraftar forumlarında Uruguaylı forvetin Galatasaray formasıyla sahada olacağı ihtimali uzun uzun tartışılıyor. Birçok kişi böyle bir transferin hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında kulübü ciddi şekilde güçlendireceğini düşünüyor ve bunu bir rüya senaryosu olarak değerlendiriyor. Henüz resmi bir imza atılmasa da Galatasaray taraftarlarının hayal gücünü harekete geçiren bu dedikodular, önümüzdeki dönemde kulüp yönetiminin ne kadar iddialı hamleler yapabileceğinin de bir göstergesi. Darwin Nunez, sarı kırmızılılar için hem sportif hem de prestij açısından büyük bir kazanç olabilir. Önümüzdeki günlerde kulüpten gelecek resmi açıklamalar bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini netleştirecek. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.